Artık bitti.
Ne bitti?
Bu evlilik bitti artık. Son yolculuğumuz oluyor bu.
Niye son yolcu?
Döndükten sonra artık boşanma işlemlerini halledeceğim.
Niye, ne oldu ki?
Nasıl ne oldusu mu var ya? Bir kere bile beni dışarı çıkarmadın.
Görüyorsun, işten güçten fırsat mı buluyorum?
İşten güçten fırsat mı buluyorum? Arkadaşlarına gezerken geziyorsun.
Arkadaşlarıma iş yemeği yiyorum, mecbur yiyorum yani.
Bir kere olsun vaktini ayırman gerekiyor. Ben senin karınım.
Seni iyi bir yemeğe getireyim de. Lezzetin dorunda bir yere getireyim seni.
He he tabii ya, götürürsün.
Orada orada bir konuşalım, son fikrini söyle yani. Hemen bitiriyorsun. Güzel ailemizi bozuyorsun yani.
Güzel ailemiz mi? Şaka mı ya? Güzel ailemiz. Şaka bayağı şey.
Gel gör bakayım, seni en güzel yere getirmişim mi getirmemişim mi?
Göreceğiz bakalım. Aa hayret, muhteşem bir yer burası. Buranın neyi meşhur?
Sürpriz, otur. Evet, meşhur melemenimiz de
Buyurun efendim. Afiyet
Teşekkür ederim.
geldi.
olsun.
Ekmek
Buyurun efendim.
Oh, çok güzel kokuyor.
Nasıl, beğendin mi?
Evet çok güzel. Gerçekten çok güzel yapıyorlar menemeni. Sen daha önce geldin mi buraya?
İş arkadaşlarımla geldim işte, iş yemeğine geldi, toplantı falan.
İş arkadaşlarına geldin, iş yemeğine falan. Demek ki senin vaktin varmış. Bana da ayırsan ayırıyor musun yani?
Baktım var ya yani iş konuşmaya geldik yani, eğlenmeye gelmedik yani. Yani Melemen de meşhur olduğuna göre yani geliyoruz yani her arada bir.
Arada bir.
Aynen. Onu bunu biraz da nasıl, beğendin mi?
Bilmiyorum. Aynen ya çok güzel. Sen beni her gün buraya getirirsen ben seni asla boşamam ya.
Ya sen iste yeter, yeter ki hayatım, getiririm yani.
Hı. Ee, yesene sen de.
Yiyorum, sen ye, devam et.
Ekmeği uzatır mısın canım?
Buyur hayatım.
Teşekkür ederim.
Nasıl, memnun kaldın mı?
Aynen çok güzel yani. Çok sevdim. Hatta biz bunun tarifini de alalım. Sen evde bana yaparsın artık.
Evde yapmaya gerek yok yani. Ben seni her zaman getiririm buraya. Sen iste yeter ki hayatım yani.
Söz mü?
Söz tabii ki.
Tamam ya o zaman ben senden asla ya asla kimse ayıramaz bizi ya. Hmm.
Kızlar, bir yolculuğumuzun daha sonuna geldik. Çok yorulduk ama kesinlikle değecek.
Evet.
Çakallı'nın en güzel melemenini yapan Boğaziçi melemencisine geldik. Allah'ım o ne lezzet.
Ya bir şey söyleyeceğim. Acaba biz bu menemenin tarifini alsak mı?
Aa, aa evet süper fikir ya.
Çalsak mı yani?
Düşünsene kızlara hava atarız ya, süper.
Köşeyi döneriz.
Evet.
Kesinlikle. Peki, peki nasıl yapacağız?
Ya birimiz oyalarken birimiz de videoya alır.
Süper.
Kesinlikle süper.
Evet.
Kesinlikle süper bir fikir.
E kim çekecek? Ben çekerim.
Ben de oyalarım.
<laughs> Süper.
Aynen.
Çok iyi olacak.
Ya sonunda
Burası mı? Çok güzel ya.
o tarif almak için var ya.
Her şeyi yaparım.
Ben de kesinlikle.
Aynen, aynen.
Şimdiden acıktım ya.
Ya of çok istiyorum. Nerede? Hadi hadi.
Dayanamıyorum.
Aha geldik sonunda. Kızlar dışarıda mı otursak içeride mi?
Bence içeride oturalım.
Yok dışarıda oturalım ya.
İyi de dışarıda otursak nasıl çekeceğiz?
Çekerim ben, çekerim. Çekerim.
Gel.
Kızlar ne yapalım biliyor musunuz? Ortaya bir melemen söyleyelim. Ben de peşinden sanki lavaboya gidiyormuş gibi gideyim garsonun. Sonra da tüm melemenin yapılışını kaydedeyim.
Süper süper değil mi?
Harika bir fikir. On
Aynen öyle yap.
O
numara bir fikir bence de.
Kesin.
zaman bir melemen söyleyelim.
Tabii tabii.
Aynen.
Evet.
Buyurun, hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Hoş bulduk. Biz ortaya bir melemen alalım.
Tabii, hemen a- söylüyorum.
Ben de gideyim.
Hadi Seda inşallah başarır inşallah.
Olacak olacak bu iş. Ne yaptı acaba ya?
Bilmem. Ya gelse bir an önce de öğrensek ya.
Yani yani. Aynen aynen ya. Geliyor geliyor.
Ay Seda. Aldım kızlar.
Ne oldu kızım?
Ne yaptın?
Hepsini kaydettim.
Ay vallahi
Aferin sana,
Oo iyi iyi çok iyi çok iyi.
gerçekten mi?
helal olsun.
Hepsini kaydettim.
Ya çok çok iyi.
Eve gidince yaparız.
Heyecan, heyecanlandım
Tamam ya.
Yapalım yapalım.
ya. Of.
Çok güzel olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Çok güzel bir şeye benziyor.
Yapılırken bile bayıldım yani, gelsin çok acıktım.
Aynen
Ee,
Hadi bakalım
ya.
niye gelmedi ya?
ya. Geç kaldı bayağı aslında ya.
Ay tadını çok merak ediyorum ya.
Çok lezzetli.
Kızlara hava atacağız kızlar.
Bu kadar.
Evet evet.
Hiç sorma.
Hepsini kaydettim.
Bakalım.
İyi yaptın.
Ay çok merak ediyorum ya gel.
Ay.
Bak. Aha
Ha geliyor.
Geldi geldi.
geldi geldi geldi.
Afiyet olsun. Başka isteğiniz var mıdır?
Teşekkürler, yok sağ olun.
Sağ olasın kardeşim ya.
Hadi kızlar.
Ay çok güzel görünüyor.
Hmm, hmm, hmm. Enfes. Çok güzel. Bayıldım.
Kızım biz bunun tarifini aldıysak var ya kesin köşeye
Harika.
Mükemmel bir şey.
döndük kesin.
Bence de.
Yok böyle bir lezzet ya.
Müthiş bir şey.
Hayır ya.
Bizim bunu bir an önce halletmemiz gerekiyor. Bakalım.
Süper bir yer.
Oo.
İsmail Bey, Seda Hanım.
Gayet.
Ay kalkamadım.
Nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Siz de burada mıydınız?
Hayırdır?
Ya.
Merhaba.
Vay, hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın?
Merhaba.
Nasıl gidiyor bakalım?
Siz de gelsenize, çekin bir sandalye.
Oturun ya, sandalye çekin.
Şöyle.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Hayırdır, nereden böyle?
Ya Samsun'dan geldik. Boğaziçi Melemen diye önünü duyduk. Bir bakalım lezzetine, tadına diye öyle bir geldik.
Gel gel.
İyi iyi, hoş geldiniz.
Leziz leziz. Biz de, biz de tatilden geliyorduk.
Gerçekten çok güzel.
Biz de önünü gördük,
Bakabilirim değil mi?
Tabii.
dayanamadık.
Tabii tabii ya.
Değil mi?
Tabii gel gel.
Çok teşekkür ettim.
Buyurun. Bir şey değil.
Teşekkür ederiz.
Hmm, hmm.
Çok güzel değil mi?
Ver ya.
Bunun
Tarifini aldım, tarifini. Evde ben de yapacağım.
çok süper.
Yalnız iyi ki tarifini almışsın.
Aynen aynen.
Aldınız değil mi? Eminsiniz değil mi?
Hı hı.
Evet.
Tarifini aldık ya, dağıldı.
Aldık aldık. Hepsini bir bir çektim.
Eğer olursa
Sorun yok.
Yok yok.
çok süper olacağını düşünüyorum yani.
Çok güzelmiş.
Daha bile güzel olacak. Yes.
Kanka yeriz değil mi? Biz bir sipariş verelim o zaman.
Aynen ya. Ya biz alalım.
Tamam, biz de yeriz şimdi. Birazdan siparişimizi veririz.
Tamam.
Buyurun yiyin.
Buyurun bunlarla.
Yok ya, siz yiyin.
Yok yok, size size yeter, o bize yetmez.
Biz evde de yiyeceğiz daha zaten.
Teşekkür ederiz.
Aynen biz yapacağız da.
Ha, o zaman.
Ya bunun fazlası fazlasını alacağız biz ya. Yapacağız ya.
Ha, siz yaptığınız zaman bizi çağırırsınız o zaman.
Tarifi aldım diyorum. Bir bir çektim.
Yapabilecek misin?
Tabii yapacağım ya.
Tamam.
Hadi hadi bakalım.
Kızım doğru yaptığına emin misin? Bu hiç güzel görünmüyor.
E, öyle karıştırıyor ama.
Görüntüsü bile iğrenç bunun ya.
Aynen.
Ya ama öyle yaptı. Tarife uyduk, görmediniz mi?
Ya az versene.
Tarife uydum da çok kötü gözüküyor ya.
Az ver bir tadacağım ya.
Hiç benzemiyor yani.
O kadar mı kötü?
E, aynısını yaptık.
Çok iğrenç bu.
Allah Allah.
Nasıl böyle olur ya? Aynısını yaptık ama.
Ne bileyim. Bir şeyler kaçırdın herhalde.
E, ama gördünüz. Kaydettik hepsini.
Ya anlayacağın Boğaziçi kadar güzel yapamayacağız bu menemeni. Nasıl yapıyorlar? Bir öğrenelim ya. Bir gidelim hem yeriz.
Bence bir gidelim soralım ustasına.
Evet.
Soralım o zaman.
Nasıl yaparsınız diye.
E, aynısını yaptık ama ya.
Nasıl olacağını soralım.
Yani tarifini isteyelim.
Hadi hadi.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ustam biz ortaya bir menemen istiyoruz.
Tabii.
Bir de bir şey söyleyeceğim ama çok çekiniyorum.
Buyurun.
Ee, biz geçen gün buraya gelmiştik. Sizin menemeninizi gizlice çektik.
Evet, e, bizi gizli çekenler çok oluyor. Evet, buyurun.
Ee, eve gittik, yaptık. Böyle olmadı ustam. Ne sizin sırrınız?
Siz evde nasıl bir malzeme kullandınız bilemiyorum ama bizim e, kullandığımız bütün malzemelerin hepsi de kalitelidir. Tereyağı olsun, kaşar olsun, yumurta olsun, kullanmış olduğumuz diğer malzemeler olsun hepsi kalitelidir. Ayrıca biz bu menemenin içine en önemlisi de sevgimizi katarız. Yani bu yüzden güzel olmuş olabilir. Sizinki nasıl yaptınız bilemiyorum artık.
Bizimki çok kötü oldu.
Demek ki ondan olmuş.
Berbat oldu.
Şeyden malzemeden olmuş olabilir.
Diğer kullanmış olduğunuz ürünlerden olmuş olabilir.
Gerçek. Biz en iyisi bu sevdadan vazgeçelim. Gelelim melemenimizi burada yiyelim.
Siz e, melemeninizi burada yiyin. Bunda en önemlisi de burada şimdi evde yap, yaptığınız melemene gidip de herhangi bir yerde e, evin reisine gidip hesap ödemiyorsunuz. Burada hesabı ödüyorsunuz. Ondan sonra e, melemen daha lezzetli oluyor. Para verdiğiniz için daha melemen daha lezzetli oluyor yani. Genelde ondan olur.
Haklısın usta. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Biz gidelim o zaman melemenimizi yiyelim.
Sağ olun, siz yemeğinizi yiyin. Buyurun.
Arkadaşlar aslında bizim bu yaptığımız hırsızlık biliyor musunuz?
Evet.
Ve onu da elimize yüzümüze bulaştırdık yani.
Çok da ayıp ettik.
Ya çok ayıp ettik.
Evet.
Bundan sonra canımız menemen isterse Boğaziçi menemene geliriz, yeriz. Olur biter yani.
Evet.
Yani hakkını vererek yapıyorlar melemenleri.
Öyle yapacağız bence de.
Yapıyorlar abi.
Aynen yapıyorlar.
Aynen öyle.
Yapıyorlar.
Al.
Ve benim evde yaptığım
O neydi
Rezalet ya.
Çok kötüydü ya.
ya? İnanmıyorum.
cidden.
Bir de ben yedim onu ya.
Az kalsın ölüyorduk.
Yani
Zehirleniyorduk.
Bundan sonra melemenin tek adresi Boğaziçi.
Boğaziçi.
Aynen öyle.
Aynen Boğaziçi.
Aynen öyle. Katılıyorum yani.